Altıncı hafta bir yenelim şunları da konuşsunlar.
Kime?
Hadi bir 5 dakika güzel bir açalım, ondan sonra başlayalım çift kaleye.
Aç bacakları, aç, aç, aç.
Git öne doğru gidebildiğin kadar. Acıdığı yerde kal. Git sağa. Yakala bilekten. Git sola. Yakala bilekten.
Hadi beyler, hadi beyler.
Git geriye doğru. Git, git.
Dolu dizgin gidiyorsunuz, iddialısınız.
Evet, biz Namık Kemal Spor Kulübü olarak geçen sezon kurulduk. Geçen sezon pandemi nedeniyle 5 kategoride lig açıklandı TFF tarafından ve 5 kategoride de lige katıldık. Gayet de güzel sonuçlar aldık. Şampiyonluklarla taçlanan gruplarımız oldu. Onun akabinde Süper Lig'e bir oyuncu ihraç ettik. Onun dışında farklı bir kulübe gönderdiğimiz bir oyuncumuz da yine İstanbulspor'a Süper Lig'e gitti. Çocukların üzerinde zerre kadar gelişimlerine katkı sağlayabilirsek bunlar bizim için önemli şeyler. Biz her zaman hayatımız boyunca sporcu odaklı, oyuncu odaklı olduk. Bizim için geçici başarılardan ziyade kalıcı ve istikrarlı mücadeleler daha önemlidir. Bu sezonda şu ana kadar oynanan müsabakalarda iyi sonuçlar elde ettik. U15'te playoff grubuna kaldık. İşte 6 takımlı playoff grubunda Türkiye Şampiyonası'na gitmek için mücadele edeceğiz. Başlayan U17 liginde 3'te 3 yapan takımlardan birisiyiz. Orada da iddialıyız. Ve ligin geri kalan ekipleri takımlarında da U11, U12, U13, orada da tek hedefimiz şampiyonluktur. Bizim olduğumuz yerde hiçbir zaman ikincilik söz konusu bile olmamalıdır. Tabii bunlar her takım her sene şampiyonluk hedefiyle yola çıkıyor. Bazen başarabiliriz, bazen başaramayız. Tek derdimiz, tek hedefimiz inşallah çocuklarımızı Süper Lig'de, birinci liglerde yıllardır oynayan oyuncular haline getirebiliriz.
Kulüp olarak da güzel bir misyonumuz, vizyonumuz var. Bu sezon 8 kategoride birden lige katılan tek takımız Süleymanpaşa merkezde. Şu anda 127 tane lisanslı oyuncumuz var. İnşallah her geçen gün daha da güçlenerek, daha da büyüyerek hedeflerine emin adımlarla yürüyen bir kulüp olacağız inşallah.